Et rüyaları hiç de iyi sayılmaz. Özellikle çiğ et daima kötüye yorulur. Çiğ et hastalık, dert, sıkıntı, üzüntü olarak yorumlanır. Rüyasında bir kasaptan, dükkandan çiğ et alan kimse hastalanır. Rüyada sofrada çiğ et gören de sindirim sistemiyle ilgili ciddi bir hastalıkla karşılaşır. Et kimin tabağındaysa hastalık ona gelir. Yine rüyada eti alan, tutan hastalanacak demektir. Et kokmuşsa durum daha da kötüdür. Bu ciddi ve üzücü bir sağlık sorunudur. Yalnız et pişmişse hastalık tehlikesi ortadan kalkar. Pişmiş et insanı uğraştıran entrika, dedikodu, söylenti, olay olarak yorumlanır. Pişmiş et yediğini gören kimse hileli bir işten para kazanır. Et yemekleri daima haram karışmış kısmet olarak yorumlanır. Yalnız tabaktaki etin yanında yeşil sebze varsa daha iyi sayılır. Bu durumda rüya sahibi zekasından yararlanarak bir kısmete sahip çıkar. Yani haram olasılığı azalır. Et ne kadar büyükse kısmet de o kadar önemli olacaktır. Bir kasapta çengellere asılı sıra sıra etler, çevreyi de ilgilendiren büyük bir sorundur. Etler ağırlaşmışsa veya kokuyorsa bu rüyada salgın hastalık olarak yorumlanır. Et rüyaları da görülen diğer şeylerle birlikte yorumlanmalıdır. Böylece kısmet ve sıkıntının türü ve nereden geleceği de anlaşılabilir. Örneğin bir mutfakta masada duran, üstüne sinekler konan kokmuş bir et, insanın gizli kalacağını sandığı bir macera, olayın ortaya çıkacağını anlatır.